Merhaba arkadaşlar, ben Baba Sait. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars gene oynuyoruz. Başka ne yapacağız? Önce şu 11. gündeki rozeti alayım. Huu diye ağlayan rozet. Mega kumbara da gelmiş. Şöyle şunları topla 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 topla. Bu hesabım çok geri kaldı. Şu hesabı toparlamamız lazım azıcık. Şu dükkanda ücretsiz ödül varmış. Bakayım kulluk yerlerde. Tabii ki de bir güzel ödül değil. Almıyorum. Siz de böyle ödülleri almayın ve Supercell'e meydan okuyun. Şimdi şuradan tek hesaplaşma seçelim. Bir de bir karaktere göre tabii ki de. Aslında şunu değiştirebilirim. Evet tamam, 100 bin hasar ver göre oldu. Başka. Ya bir de şu 160 bin hasar veri değiştireceğiz. Doğru. Tamam. Bir sürü tek hesaplaşma görevleri var. Hadi tek hesaplaşma olsun. Ve fake olsun. Ama like attın mı? Kanalıma abone oldun mu? Bir haftada video atmadığım için özür dilerim. Oğlum son videomu 76 kere izlemişsiniz. Kanalımın en popüler ikinci videosu oldu. Lan siz ne yapıyorsunuz? Her açılım videosunu böyle patlatacaksanız ben her gün 3 tane açılım videosu çekerim size. Şöyle. Girdim şöyle sesler Adana zirveden Zeynep. Gel buraya küçük maya. Küçük maya kovalamacası. Küçük maya gelmiş. Allahu Ekber. Bir dakika bir dakika. Şimdi sen de yemedim mi? Kaç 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 kaç. Kaçıp başka bir yere saldıran iyi insan olabilir. Gel gel. Gel gel. Hayır. Çık çık bunu bakın. Hayır hayır. Uy oldu oldu oldu. Alkat alkat yapmalıyım. Hayır hayır. Lan şansa ya. Ya arkadaşlar şanssızım harbiden ya. Ah be. Kiraldım abi ki bakayım. Gırı. Senin benim savaş kazan görevim varmış. O zaman savaş kazanmam lazım benim. Bu hesabı mali açıdan toparlayıp bir 10. kademeye katayalım ya. Şu 240 kromaya 60 kroma kredi alayım. Bir dakika arkadaşlar, şunu çekeceğim. Bak kamerayı açtım yanlışlıkla. Evet, bu video kameralı olacak. Şöyle çekeyim ben.
Arkadaşlar en iyisi ben bir dakika. Kamerayı kapatayım. Kapatsın şu kamera. Kroma kredimiz kaç? 380. Lan oğlum bu bir tane oldu. Nereye sen bu seni şuraya bırakalım. Oradan kalsın buraya. Şöyle bu bir tane. Bütün hesaplarımda bu arada. Bütün hesaplarımda kroma kredileri uçlara dayandı. Herhalde bütün hesaplarımda topluca bir kromatik karakter açacağım. Sen de bütün hesaplarımda aynı anda kromatik karakter açtığım bir video istiyorsanız videoya like atın. Şimdi sana saldırmadım mı? Küçük karakter. Ben sinirlendiğimde böyle oluyor. Şöyle şöyle toplayalım. Toplayalım. Çünkü ben bir <gasps> atamadım. Atamadım. Kafamı nasıl bir doğru düşürürsün? Herif. Küçük puştalar herif. Kovalıyorum. Allahu Ekber. Ay, çok kötü olacağım. Oldu. Dislike de attım. Şimdi bak. Hayır, hayır. Ölmeyelim. Tabii gir içeri. Hayır, öleceğim. Lan ben nasıl aldım kutuyu önce vurması lazımdı. Bir de kımza ölmüyor. Ana 90 kupa 100 kupa karakter varmış ya. Bunlarla oynayayım ben en iyisi. Şunlarla birkaç sefer kazanırım ya. Bu arada bu videoyu fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar. Maalesef. Bu video bir 5-10 dakika olacak. Size uzun video çekemeyeceğim. Ama olsun gene de size video çek, size sadece video çekmek bana yeter. Ve şimdi bu Poco'yu alacağım. Şık. Şık. Dislike. Güçlü vuruşum var. Kutuyu kırarım. Çünkü daha güçsüzüm. Bıt. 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 Oğlan direkt 4 kişi kalmış. İşte düşük kupanın faydaları. Gel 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 gel. Gel gel. Sık. Sık. Oğlum bu attı. Neredesiniz küçük veletler? Orada bir tane. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ama ben bunu kıramıyorum. Güçlü vuruşumu da bir kafatası kırmaya harcamak istemiyorum. Sen gel. Sen gelir misin Leoncuk? Leoncuk. Leoncuk. Bu arada bu sesler için kusura bakmayın. Neredesin Leon? Neredesin Leon'u bulamıyorum. Leon'u gelen dövüp bana yollayabilir mi? <laughs> Leon'u döven kişi teşekkürler. Size ismi açıyorum. Evet. Eder, Idır, direkt tıkla. Eder'de başka çok bir şey var değil yok bu oyunun. Yarın ister biraz uzun tutalım. Ama tutamıyoruz maalesef. Bu arada Baba Sayı adında bir kanalım var. Orada birkaç tane açtım. Size gizli tutuyordum. O kanalda Brawl Stars'la ilgili tüm videoları ben çektim. Onda. İsteyen gitsin izlesin. Şimdi şu Edgar'a rahatsızlık verelim. Normalde Edgar'ın gelip beni öldürmesi lazımken ben bu sefer geliyorum hiç korkusuzca Edgar'a rahatsızlık veriyorum. Şöyle kontrol edelim. Kimse yok değil mi? Hehe boy boy. Senin için oraya girmek yasaktır. Yetişemediği her kadar sıkacağım. Belirme yetiştiği her kadar sıkacağım. Erkek değil onda da bunu kaçmaktır. Ben de mesela kullanmasınız oldu. Sıra ben bunu uzaktan darlarım. Yararlar bebek yararlar. Darlama beni darlama. Yararlar bebek yararlar. Darlama beni darlama. Bir dakika arkadaşlar. Devam devam. Sen gel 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 gel. Şöyle bir ulti. Ulti. Git onu bıttın. Bıttın. Gel menzilime gel. Daha ben şöyle sana biraz daha yaklaşırım ki. Yine yetişti. <laughs> Şimdi sen oldu küçük balıkçık. Tiklere asla bulaşmayın. <laughs> Yoksa işin ucunda sinir krizine girebilirsin. Sen yeter. 988 jeton aldı. 2 kademe öttürdü. 70 kredi. 421 ve 185 GUP.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir sorun vardı. Hemen onu hallettim. Ve devam ediyoruz. Bu arada 9400 kupayla yaklaşmışım. 200 kredi alacağım. 37 eğer Edgar için 37 elmas kalırsa açacağım ve belki Edgar'ı almış olurum. <laughs> Edgar'la birlikte görev yaparım belki bugün. Neyse. Bu videodaki o zaman hedefimiz 9400 kupa olsun. Kupa kasacağız. Tabii ki de 5 dakikada 40 kupa kasar mıyız? Orasını ben bilmem. Ama eğer siz like atarsanız, yani siz like atarsanız 1 dakikada 40 kupa kasarım. İşte sizin like'larınız bu kadar önemli arkadaşlar. Evet. Diye çığlık atmadım varsayın. Byron oynayalım azıcık. Şimdi şu Byron'u da biz level atlatalım. Adam bir çağ atlasın. Şunları da aldım gereksiz boş durmasın diye. Yüksek ihtimalle 5 dakikada pek kupa kasamayacağız ama kasabildiğimiz kadar kupa kasacağım. Kasabildiğim kadar kasa. Eskiden 9000, eskiden 9460 kupa alalım lan. Bak. Hayır, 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 hayır. Şuradan Edgar'a gelecek. Git, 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 git. Evet, Edgar orası aldı. Şunu kıralım. Kırıl. Hadi yere internet kalkacak zaman değil. Haydi bakalım. Abi ya arkadaşlar, çok uzun tutamayacağım bu videoyu. Allah. Ben can basacaktım tam kendime. Bana sıkacak zaman mıydı? Ya böyle sıkı sıkı bana tam can basarken sıktı ya. Hem de tam can basıyordum. Kendime can basacaktım, bana almadı. Lan yeter mi? Bunu batırdım mı? Bunu batırdım mı? Altın kapılarımız kar oldu Tayfun. Neyse neyse. Gene videodan sapmayalım. Hop. Vur. Iyice vur. Öldü öldü. Öldü. Byron'dan kaçamayız.
Şöyle, şöyle, böyle. Çünkü başlat. Ortaya giriyorum. Beyler, beyler, beyler. Ortaya giriyorum. Bak keşke. Burada gelse gel gel. Seni burada bir çünkü bir ödül bekliyor. Bir ödül bekliyor. Seni güzel bir zehir bekliyor. Allah yemedim. Hayır geliyor. Gelme. Lan manyak ne yaptınız? Gene sen dedikodunu yapacaktım. Arkadaşlar ben Mortis'in dedikodusunu yapmaya gidiyorum. Allah. En sonunda 9360K oldu. Son maçım. Bu maçtan sonra üzgünüm ama videoyu kapatacağım. Kusura bana bakmayın. Bu maçtan sonra videoyu kapatıp gidiyorum. Ama fakat kendi size video çektim. Yani fazla uzun tutamadım. Kusura bakmayın. İkinci kanalımda birkaç tane var video çektim. Bugün bir video daha gelecek. Onlara bakın en azından. En azından benim yokluğumu fark etmezsiniz. Kır. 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 Sen şu şarjörü yer misin? Hayır. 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 Gitti o. Şu anda 7 düvelle kapışıyorum. 7 düvel gelin lan. En azından adamı öldürdük. Intikam aldık. Evet. Şu iki de jetonla son ödülümü aldım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer de böyle video istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.